Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uras. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Multiverse'ün 3. videosu ile 3. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar farklı bir karakterle maçlarımıza 1v1 maçlarımıza devam edeceğiz. Videodan önce aldığım LeBron James'in deneme bir videosu olacak arkadaşlar. Videodan önce birkaç el oynadım. Bakalım sizlerle beraber win alabilecek miyiz? Toplamda 3 maç atacağız. Daha fazla Multiverse'ün gelmesini istiyorsanız aşağıdan video like yorum atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz de abone olup kanalımın bildirimlerini açabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten MultiVersus kanalımda çok seviliyor ve çok istek ve talep ediliyor. Ben de o yüzden sizleri kırmadım ve yeni video hemen çektim. Bu aralarda zaten MultiVersus çok oynanıyor. Yani hızlı da buluyor oyunları. Bakalım neler yaşayacağız. Karşımızda Jason Voorhees var. Gerçekten oyunun en güçlü karakterlerinden birisi. Çok hani ağır bir siklette fakat çok iyi hasar vurabilen bir char. Bakalım neler yaşayacağız. Bu arada Jason almak için de arkadaşlar PES almanız lazım. Oyunun PES'i oluyor. Battle Pass gibi bir şey oluyor. Onu satın almanız lazım. İlk kademede veriyor diye biliyorum.
Now this is gonna be good.
Evet. Bakalım neler yaşayacağız Jason'a karşı. Ben de çok yeniyim daha hani LeBron'da. O yüzden nasıl bir reaksiyon vereceğim bilmiyorum. Hop hop hop. Güzel. Ah be, dodge'layamadım. Çok iyi. Dodge'ladım. Smacımı bastım. Hayır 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 hayır. Hayır. Dodge'layabiliyorsunuz. Da.
Reach for it.
Bye bye. Çok iyi. Bir daha. Jason çok güçlü. İlk turdan Jason gelmesi beni üzdü açıkçası. Gel abi. Gel bakalım Jason Voorhees. Bakalım neler yapacağız. Hadi be.
Nuh-uh, not ending like that.
Hayır. Düşmememiz lazım arkadaşlar. Oyunda. Yeah. 1-1. Hadi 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 hadi. LeBron. Space Jam'den bir karakter arkadaşlar bu arada LeBron.
Got it.
Hani Warner Bros'un karakterleri olduğu için ne alaka diye sorarsanız da Space Jam'den geliyor. Bu tur iyi başladık. Bu tur sağlam başladık. Çok iyi. Dodge'ladım. Bir daha dodge'ladım. Çok iyi. Çok iyi. 60. Hadi bakalım Jason Voorhees gel. Oğlum ne oluyor lan? Şeyi açtı. Ay düşüyordum az kala. Bak sen şu Jason'a.
Bastım smacı. Şurada bir de itersem dodge'ladı. Dodge'ladı, fena dodge'ladı. Fena dodge'ladı. Yes.
Match point.
Şu an 2-1 match point mavi takım için.
Blue team.
Tak dodge'ladı. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Çok iyi. Hayır, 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 hayır. Çok iyi. Hayır, hayır, hayır. Ping giriyor. Ping giriyor. Ping girmesin. Ping girmesin. Ping giriyor. Bakın ünlem veriyor internetim. <clears throat> Hayır ya.
Match point. Red team.
2-2. Adamın da pingi var galiba.
Find an opening and go for it.
Server'la alakalı olabilir. Server'la alakalı olabilir. Oyun yeni. O yüzden bir şey diyemiyorum. Hayır ya. Buradan vermeyelim. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Dodge'ladım. Hayır, hayır, hayır abi. Combo yapma işte. Combo yapma, hayır. Çok iyi. Çaktım smacı. Bir tane daha vurdum. Çaktım smacı. Bir tane daha. Çaktım smacı. Bir tane daha. Kaçıyor. Şu an korkuda. Jason Voorhees korkuda abi. Jason Voorhees korkuda. İnternet bir an gidiyor. Hayır, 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 hayır. Hayır. Gitme lütfen, gitme internet. Süper. Gel bakalım Jason Voorhees. Güçleniyor mu lan böyle olunca? Beklemekte kötü mü yaptık, iyi mi yaptık bilemedim. Hayır. Hayır ya. Kaybettik. Ah. İlk maçımızı kaybettik abi. Ben çıkacağım buradan. <laughs> Jason çok güçlü. Ama yine bence iyi oynadığımızı düşünüyorum. Play diyelim. Biraz internette sıkıntı yaşadım. O yüzden <laughs> LeBron vs LeBron süper. Güzel. Videoda da yakışır. LeBron vs LeBron kapışması seyredeceğiz. Adamın kostümü de var. Bakalım videoda win alabilecek miyiz? Gerçekten zor abi. Hani oyun zor. Oyunun mekaniklerini çözmek falan zor.
L train back on the tracks. It's up.
Gel bakalım.
Now it's game time.
Hop. Oo, kombolu falan oynuyor. Top mop atıyor abi.
Got it.
Hayır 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 hayır. Ben LeBron'u vuramadım bile daha. Vurduk.
You're in for it now.
Güzel. Hop. Hop.
Denied.
Düşüyor. Hadi. Çek onu.
Heads up.
Hop. Yakalayamadım. Hayır hayır hayır.
Keep your eye on the ball.
Boşladı. Boşladı. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben de doşladım. Ah.
Can't guard me.
Hadi. Evet, 50-64.
<laughs> You want this?
Çok hareketli. Tutamıyoruz arkadaşı. Çok iyi. Bu darbe çok önemliydi.
Got it. Got it.
Hayır hayır. Çok iyi. Şu smacı bassak iyiydi. Doşladık. Çok fena doşladık. Şuradan gelirse çok iyi olur.
Now it's game time.
Hayır. İzin vermedik. Çok iyi. Kıyasıya bir mücadele var. Yine bir doşladım. Hop. Çok iyi doşladık yine. Hadi be. Yalnız manyak bir maç oluyor şu an. Elim yoruldu. Eyvah eyvah. Kombosuna gel. Kombosuna gel.
Now it's game time.
Boşladım.
Can't guard me.
Çok iyi. Abi olmadı. Hayır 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 hayır.
Just like on TV.
Komboya geldik. Smacı bir basamadım ya. Bir daha.
We're in business. Check this out. Got it.
Çok iyi. Yine basamadım. Çok iyi.
Clear some room. Got you.
Gerçekten elim ağrıdı ya. Hayır ya. Birinci set onda
Your flexing stops now. Going up.
basacağım smacı da. Maç.
Got it.
Çok iyi be.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi hadi.
Got it.
Süper. Süper be. Öl artık abicim. Hayır. Hayır hayır, topa gelme.
Clear some room. You gotta be kidding.
Çok iyi be. 1-1.
Got some payback with your name on it.
Haydi LeBron. Hop. Hop. Boşladık. Çok kötü ya. Kendini attı karakter.
Now it's my turn. Now take it.
Hadi. Haydi. Süper.
Uh-uh, not today.
Çok iyi. Smacına otur. Çok iyi.
Now it's game time.
Çok iyi.
<laughs> You want this?
Çok iyi doşladık. Öf. Hadi. Hadi be. Şu otursa var ya. Mahvedeceğim onu da. Çok iyi. İsteyen biziz abi. Oynayan ve isteyen biziz. Şu ping girmese var ya. Kesinlikle daha da iyi olacaktı ama. Hadi. Bas smacı be.
You're in for it now.
Bastım. Bas abi, şu smacı basamıyoruz.
Uh-uh, not today.
Bastım. Hayır. Çok iyi.
Clear some room.
Bayağı uzattı bu maç. Hadi be. LeBron fena değil aslında ama kombolarını bilmek lazım. Ben daha çok yeniyim abi. O yüzden pek bir şey yapamıyorum.
We're in business.
Hadi.
1 minute remaining.
One minute.
You're in for it now.
Eyvah. Dakika da varmış lan.
Got it.
Böyle biterse adam kazanacak. Hayır. Vallahi yoruldum.
Bastım acı bitti. 2-2 hadi.
Point. Blue team.
Off the glass.
Hayır hayır hayır. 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 Kazandı.
You're in for it now.
Evet 3-2 kaybettik ama iyi oynadığımızı düşünüyorum. Hemen no deyip yeni maçımıza geçip videoyu noktalayalım.
That's what we call the victory.
<clears throat> Return to lobby diyelim. Gerçekten kıyasıya bir mücadele oldu ve cidden çok yoruldum. Yani bilgisayardan giriyorum ben. Yani mouse'a basmaktan artık ellerim ağrıdı. Shaggy geldi abi. Shaggy de sıkıntı. Oyunun en işlevsel karakterlerinden biri daha. İlk bakış videomuzda Shaggy ile oynamıştık. Gerçekten bana göre en uyumlu olan Shaggy'di yani. Ben en çok Shaggy'yi sevmiştim.
Prepare yourself.
Bakalım LeBron biraz bu videoda sınıfta kaldı diyebilirim. Karşı LeBron'a karşı da belki yenerdim ama internetten dolayı direkt kendini yere attı karakter. Zaten kafadan öyle yenedik yoksa biz ettik yani. Ben onu kazandım sayarım.
Popping this off in 3, 2.
İnternetin azizliğine uğradım diyebilirim. Baksana abi biz buna nasıl karşı geleceğiz bilmiyorum. Shaggy yani bu. Baksana abi bu ne? Shaggy bizi mahveder ama belli de olmaz. Ne oluyor oğlum buna? Shaggy güçleniyor iyice. Güzel. Güzel güzel. Şu smacı var ya.
You're in for it now.
Çaktık Shaggy'ye bir tane. Bir tane daha çakar mıyız? Süper. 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 Süper.
Going down.
Bak şunu ya. Kaçıyor zibide. Bak bak. Atla aşağı abi. Hadi. Hadi Shaggy. Hadi Shaggy. Hadi Shaggy.
You're in for it now.
Çaktık Shaggy'ye. Aa nasıl?
You, me, rematch.
Nasıl abi biz yaptık ya.
Now.
Dodge. Bir daha dodge.
Got it.
Çaktık bir tane daha. Bir de smash bu. Shaggy gel oğlum gel. Sen hemen kaçamayacaksın Shaggy. Bak bak. Gel Shaggy.
Going up. Going up.
Abi öl artık be. Öl abi öl öl.
Çak şunu. Çak hadi.
You're in for it now.
Öl abi, öl abi. Daha kaçıncıya vuracağım lan? Daha kaçıncıya vuracağım be şeyi. Ayıp ediyorum be kral.
Going down.
Daha da güçlendi abi adam. Öf. Gittik.
Match point. Red team.
Yok abi, bu videoda herhalde kazanamayacağız çünkü güçleniyor iyice. Tamam, biz bir tane alalım da. Pek bir şey yaramayacak ama adam 2-1 önde.
Not making that mistake again.
Play some room.
Abi hep sıkıntılı çarlar geldi ya. Bir belki LeBron'u kazanabilirdik. Çünkü aynı şartlarda gerçekten. Onun harici çok üzüldüm yani. Yazık oldu açıkçası. Yok abi, adamın kombolarına baksana.
You're in for it now.
Çakarım ah be.
You're in for it now.
Bak güçlenecek yine, eyvah. Yine güçleniyor. Oha.
Defeat.
Helal olsun. Çok fena bir <laughs> ulti attı. Kazanamadık bu bölümde arkadaşlar.
I think the word you're looking for is
LeBron James'in deneme videosu oldu. Daha fazla Multiversus'un gelmesi istiyorsanız aşağıdan video like yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.